Evet, Wolf Team'in ilk bölümündeyiz. Yeni başlamadım. Yeni başlamadım tabi. Eski çarım kimlik altına alınmamış falan filan diyor, o yüzden. Güzel silahlarım var. Şarkı açtım ama size gelmeyebilir. Ve oynayalım. Dın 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 dın. 10 dakika çekebiliyorum biliyorsunuz. Paralı satın almadım. Ama XP olduğundan dolayı bu XP sürümü. O yüzden 10 dakika çekiyorum. Şöyle hemen hızlıca akalım. Ben envanterimi tamamladığımda sizinle olacağım. Evet, başlıyoruz. Kasabilir.
Orada onu gördü yani. Aslında faydası oldu. Gördü yani. O açıdan biraz iyi oldu. Güneyde kadar nasıl gelsin şunu kaldır. Bunu tek başına yükle. Bunu tek başına bindir. Ben gençtim. Böyle kaldırabiliyorum. Diyordum oğlum. Ondan sonra bir ara biliyor musun yamulmuştu. Bunu yandan girdi. Dedim eğer geçmeden bırakmam ben orada. Bakmam dedim ortalarda sürünürsün. Ya harmana çıksa o çocuk bir harmanda şöyle bir gezecek analı oğullu yürüyor. Oradan bağırıyor. Muhammed Muhammed gel gel gel. Geliyor işte geliyor. Ne var?
Kasmıyor arkadaşlar, kasmıyor.
Tamam. Onu hiç unutmuyorum.
Ya beleşe geliyor ya. Beleşe geliyor, vuruyorlar. İnşallah ses geliyordur, ses kaydı var. İnşallah vardır yani, ses kaydı vardır.
Saat 2'de
Olmayabilir de. Mikrofon aldım ya.
sabah acadına bindik ya.
Şarkı çok güzel la. BIX de şarkıyı çok şey yapıyor. Ben durduruyorum bittiği zaman bizimki mal etti. Helal olsun.
Evet, eve zoruna süpürge tuttum. Bu evin de süpürdü. Dedim bizimki gelse ben daha Sivas'a gelip
Kasmıyor arkadaşlar, kasmıyor.
Ankara'da
Hadi BT gelse var ya. Tutturamıyorum eti ya.
Kimden konuşuyorsun?
Normal oynuyorum.
Biriyle konuşuyorsun gibi.
Efendim?
Biriyle konuşuyorsun gibi.
Yok ya, şey oynuyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Vurdum vurdum diye.
Bir gübre
Eight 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 eight.
Hemen o biri Cemal atladı da Cemal de iyi şeydi. Şey derse biz yaparız yine. Şurada dedi ki yok dedi Ömer abi taşındı olur mu dedi gübrenin gelişti.
Arkacı ya. Arkacı arkadaşlar ya. Kaybettik. Kaç dakika oldu? 5 daha 5 olmuş la. Bir maç daha atarız.
Orada Mustafa beni görüyor da hoş geldin ya da Mehmet nasıl diyemedi. Koymadı. Artık da beni tasardı. Bayağı
Arkadaş güzel oynuyor ya.
Kız Ankara'daki hareketini görse. Böyle yarım saatte bir arıyor. Gelecek mi gidecek mi şeyle.
Mal oldum ya. Karakter olsa. Helal. Evet arkadaşlar, kazandık. Kaç dakika oldu? Bir maç daha atarım.
Hoş geldiniz ya da Mehmet nasıl
Bu sefer yine yeneceğiz. Evet arkadaşlar, kasmıyor. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Niye buradan kalk gidiyor? Ben de hastasın ama şeylere alakıyor.
Şuna bak, buna bak. Yengen başka zaman at gibi dolanıyor. Kız niye benimle çıkardı da o beni alaydı.
O.
Orada. Yok yok.
Resa. Res. La res. La.
Oğlan
O kazandık. Benim sayemde.
Öyle dedi ya, hatırlıyor musun?
Sizinleyiz beraber şimdi. Durduruyorum. Evet.
Efendim?
Başladı.
Beni böyle ama kardeş.
Hadi be, bekleme yapma ya. Bu videoyu acilen bitirmem lazım.
Artık kızım kapattıydı.
Hayır, bana hastaneye gel diyen olmadı ki.
Sana da biraz şey iyi
Biz Beyza'yla dedik ki çıkak gidelim dedik acil. Bana hastaneye gel diyen olmadı ki. Sait gitti. Biz bekliyoruz Sait gelmiyor. Sait Beyza gidince bak ben duramam ki. Ben çok şey yaparım. Beyza'yla çıktık geldim. Orada bizi hastaneye çıkıştı. Beyza'yla beni görünce
Hacker çıktı. Kapatıyorum.
onlara haber vereyim.
Olacağını bilmedim. Bu da dedi ki erkenden
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.